Merhabalar. Bu videomuzda sizlerle Scratch üzerinde aslında çok oynadığımız keyifli bir oyun yapacağız. Yılan oyunu yapıyoruz. Peki nasıl yapacağız? Ee, yeni bir kod bloğu kullanacak mıyız? Evet, ikizimi yarat kod bloğunu kullanacağız. Başlayalım o zaman yapmaya. Hemen Scratch'i açıyorum. Kedi kuklamı siliyorum. Burada kendime e, yılan karakterini seçmek için e, bir kukla, uygun kukla göremedim. O yüzden kendim bir kukla eklemek istiyorum. Yılan karakterim de zaten her yem yediğinde biraz daha büyüyecek. O zaman hemen yeni bir kukla ekle deyip çizim bölümüne geliyorum. Şöyle yakınlaşıp odağa iyice yaklaşıyorum. Buradaki büyüteçten. Bir dikdörtgeni alıyorum. Kendime bir yılan rengi seçiyorum. Ee, böyle ne renk olsun? Hmm, şu renklerde bir yılanım olsun o zaman benim. Evet. Şu şekilde. Hemen geliyorum. Bu benim yılanımın kafası olsun. Hemen infosuna kafa diyeyim. Birazdan gözde yapacağız. Kopyasını çıkartıyorum. Bir tane de gövde tasarlayacağım ona. Sebebinden de bahsedeceğim. Onun e, devamı olarak büyümesi için bir gövde tasarlıyorum. Geldim hemen kafa bölümüne. Biraz daha kafa olduğunu anlayabilmem için e, çizgi aracıyla bir dil çıkarmak istiyorum. Şöyle kırmızıyı aldım. Hatta boya fırçası da olabilir. Şu şekilde. Sizler daha farklı bir tasarım yapabilirsiniz. Ee, ve hemen yine bununla mı yapalım? Evet, bununla da bir siyah yapıp bir göz yapalım mesela. Yılan karakterimizin gözü olsun şöyle. Evet. Bu da karakterimin gözü oldu. Hemen kendime bir tane yem çiziyorum. Tekrardan çizim bölümüne geldim. Yemlerimi elips şeklinde ve ne renk olmasını isterim yemlerimi. Şöyle mavi olsun o zaman. Geldim yine odak noktama. Şöyle mavi bir yem çizdim kendime. Evet, biraz küçükler ekranda. O yüzden biraz büyütüyorum. Şu şekilde. Yanına alayım. Onunla aynı boya getireyim. Hemen biraz daha büyütmem lazım. Dilerseniz bunu görünüm menüsünden şu kadar büyüde yapabilirsiniz. Bakalım aynı mı?
Evet, neredeyse aynı. Birazcık yemi de büyütüyorum. Bunları zaten en başta da büyütebilirsiniz tabi isterseniz. Çizim yaparken. Evet, tasarımım şimdilik oldu gibi. Ee, neler yapmam gerekiyor? Öncelikle benim yılanımın kafası, yani kafa bölümünü kodlayacağız. Şunu istiyorum. Klavyeden yukarı, aşağı, sağ ve sol, sol tuşlarına bastığım zaman benim yılanımın kafası bir yön değiştirsin. Ve e, basılı değilse de zaten oyunda da böyleydi. Oyunu açtığınız zaman yılan sürekli olarak bir yöne doğru gidiyor. Ben sadece ona yön vereyim ve o devam etsin şeklinde yapacağım. O zaman olaylardan bayrağa tıkladığım zaman ben yılanım için bir nokta belirliyorum. Sıfıra sıfır noktasında belirsin mesela. Onun noktası sıfıra sıfır noktası oldu. Şimdi yılanım için şunu söyleyeceğim. Kontrol bloklarından eğer ben yukarı ok tuşuna bastıysam benim yılanımın yönü değişmesi gerekiyor. Nereye dönecek? Yukarıya dönecek. Hareket bölümünde değil de şey, hareket bölümünde yine onun yönünü değiştiriyorum. Şu anda yılanımın yönünü ne yaptım? Yukarıya yaptım. Hemen alta bir tane daha ekliyorum kopyalayıp. Diyorum ki eğer ben klavyemden aşağı oka bastıysam benim yönüm neresi olsun? Aşağı, yani yüz seksen yap dedim. Az önce yukarı bölümünü yüz seksen seçmişim. sıfır yapıyorum şimdi. Geldim, devam ediyorum. Şimdi sağ tuş için yapıyorum. Sağ oka bastığım zaman doksan yönünde dönsün. Sol oka bastığım zaman eksi doksan yönünde dönsün diye ayarlıyorum. Ve eğer hiçbirine basılı değilse de benim yılanım on adım gitsin. Dilerseniz buraya beş adım, üç adım da diyebilirsiniz. Ama farklılık yapalım, değişken oluşturalım derseniz onu da yapabiliriz. sıfır dersem çünkü mesela oyun bittiği zaman yılanın hareket etmemesini istiyorum. O zaman buna hız dersem, oyun bittiğinde de hızı mesela sıfıra eşitlersem istediğime kavuşmuş olurum. Bir çalıştırayım, daha sonra detaylı bir şekilde de gireceğim oraya. Şu an on adım çok hızlı gidiyor zaten. Hadi ben bunu üç yaptım. Bayrağa bastım. Evet, biraz daha yavaş gidiyor. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı sağa sola dönebiliyor. Oklara basıyorum şu anda klavyedeki. Fakat dediğim gibi oyun bittiği zaman hızını sıfır yapmam gerekiyor. E, hız o zaman benim için bu oyunda değişen bir durum oldu. Yani oyunun başında ve sonundaki hızları farklı olacak. O zaman geliyorum, diyorum ki hemen bir değişken oluşturayım ben. Hız diye bir değişkenim olsun. Değişkenim oyun başladığı anda üç hızında olsun. Zaten buraya da o zaman ne yapacağız? Buradaki bölüme de hızı koyacağım. Oyunun bittiğinde de değişkenim sıfır olsun. E böylece ne yapmış oldum ben zaten? Başlangıçtaki ve bitişteki hız ayarını yapmış oldum. Başlatıyorum şimdi.
Evet, şu an gayet güzel. Şimdi yemi yediğimde hiçbir şey olmuyor ve onu takip eden bir gölgem yok farkındaysanız. O zaman şimdi geliyorum gövdeye, diyeceğim ki gövde, oyun itibarı ile beni takip etmen gerekiyor diyeceğim. Yani oyun itibarı ile senin kafayı takip etmen gerekiyor. O zaman gövdeye geliyorum. Ve diyorum ki olaylardan bayrağa tıkladığım zaman bir de gövde nerede çıkacak ilk etapta? Ee, sürekli e, onu takip edecek gerçi, yani bir yerde çıkmayacak ama şöyle diyeceğiz. Sürekli olarak ne yap? Kafayı takip et. Kafayı takip et kodunu şurada ım, hareket bölümünde fare okuna git değil de ne diyeceğim? Kafaya git diyeceğim. Bakalım şimdi ne oluyor? Kafaya gitti. Şu an onun yanında aslında ama biz onu görmüyoruz. O yüzden biz şunu diyeceğiz. Diyeceğiz ki kafaya git ve kendi ikizini yarat. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi kafaya gitti ve ikizini yaratarak devam ediyor. Peki yılan oyununda böyle mi? Henüz yem yemeden gördüğünüz gibi sürekli olarak devam etti. Yani ne yaptı? İkizini yaratarak devam etti. Şimdi o zaman benim bu ikizi bir yerde silmem gerekiyor. Neden? Sürekli bir yere kadar ikizini devam ederek kocaman bir yılan oldu. Biz bunu yem yedikçe yapacağız. O yüzden şunu söylüyoruz. İkizini yarattıktan sonra biraz bekle ve ikizini sil. Şöyle diyoruz. Olaylardan eğer olay, ikiz olarak başladığın zaman bir saniye kadar bekle ve ikizimi sil. Şimdi bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi biraz bekliyor ve siliyor. Fakat burada da şöyle bir durum var. Ee, benim boyum hep standarttan başlıyor. O zaman benim boyum da değişecek bir şey. Ve benim boyum neye göre değişecek? Yediğim yeme göre. Başa alıyorum. Boyum aynı uzunlukta kalmayacak. Önce küçük başlayacak. Ve benim boyum ne zaman artacak, azalacak? Yani boyum gittikçe uzaması gerekiyor. Ama burada nasıl? Boya bakıyorum. Hep aynı boyda ilerliyor. Şimdi o zaman benim şöyle bir şeyim olacak. Benim yem yedikçe puanım artacak. Puanım arttıkça boyum uzayacak. O zaman neyle doğru orantılı oluyor? Puan arttı, boy uzadı. O zaman biz burada bir skor diye değişken oluşturalım. Tamam. Skor değişkenim benim ilk bayrağa basıldığında sıfır olsun. Eğer biz bir saniye bekle yerine skor kadar bekle dersek ne olur? Gittikçe benim skorum artacağı için onun boyu da uzamaz mı? Uzar. Skorumun ne zaman artacağını da ayarlayacağım. Diyeceğim ki e, bayrağa basıldığı zaman eğer yemi yiyince skorumu artır diyeceğim. E, o zaman hep skor kadar artacak. Bir bakalım neler olacak şimdi. Skorum sıfır.
Gördüğünüz gibi boyu uzamıyor ve ikiz olarak başladığında da skor kadar beklediği için, yani sıfır saniye beklediği için hemen siliniyor. O zaman bir deneyelim hemen. Kuklaya geldim. Diyeceğim ki eğer mavi sana derse e, yapalım. Eğer kontrol bloğundan algılamaya geldim. Ne diyeceğim? Eğer kafaya sana değerse skorumu bir artır diyeceğim. Önce şunu bir yapalım. Rastgele konumdan çıkartmayı yapacağız zaten. Bunu hemen göstermek istiyorum. Mantığı çok güzel otursun. Şimdi bastım. Gördüğünüz gibi bir kere dokunduğum için skor şu an sürekli olarak artıyor. Tabii ben yeme ne diyeceğim? Gizlen, görün diyeceğim. Gizlen ve görün diyeceğim. Ama görün kısmını yapmayayım. Hemen bir kere arttığını görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an uzunluğu tekrar tekrar artmıyor. Neden? Çünkü skorum bir olduğu için bir saniye kadar artıyor. O zaman geliyorum ve ben diyorum ki gövdeye. Tamam, skor kadar artması da mesela on oldu diyelim. on mu artacak? Hayır, bunu da kendi içimizde artık biraz şekillendirebiliriz. Ben diyorum ki skor bölü üç kadar artsın veya skor bölü beş kadar boyu artsın ve yani bu kadar süre beklesin, sonra ikizini silsin diyorum. Benim için bu kısım tamam. Geldim kukla bölümüme. Yani neresi bu? Yem. Hemen yem yazalım. Yem için şunu söyleyeceğim. Yem, evet, kafa sana değdiği zaman skoru bir artır dedim. Peki yem sürekli nerede çıkacak? Bayrağa bastığım zaman yemin önce birazcık gizlenmesini istiyorum. Hemen görünmesin. Sonra gizlen, şöyle yapalım. Bir saniye bekle. Önce gizlensin. Sonra bir saniye sonra görünsün. Fakat nerede görünecek? Oyunda yem sürekli farklı noktalarda değil mi? Öyle. O zaman diyeceğim ki geldim. Hareket bölümüne diyeceğim ki yem sen sürekli olarak rastgele bir konuma git ve oradan ne yap bize? Merhaba de. Görün. Şimdi oldu sanırım. Ve buradaki kodu da geleceğim. Skoru bir artırdıktan sonra da ne yapmasını isteyeceğim? Gizlenip farklı bir noktada görünmesini isteyeceğim. Peki bunu sürekli mi yapacak? Hayır. Bunu yine aynı şekilde her bayrağa tıkladığımda bir kere farklı noktaya gidecek. Sonrasında kafaya değdiğinde skorumu artıracak, gizlenecek ve farklı bir noktada tekrar görünecek. Bir bakalım olmuş mu? Sonrasında da değişikliklerimiz varsa onları yapalım zaten. Şu an beklediğim yemin sürekli farklı noktalarda çıkması. Biraz bekledim.
Gördüğünüz kadar bir yem kadar büyüdüm. Biraz daha büyüdüm. Hı hı. Gittikçe yemi yedikçe büyüyorum şu an. Harika. Tam olarak e, yazdığım kod çalışıyor. Şöyle bir bakayım. Gördüğünüz gibi kenara çarptım ama yanmadım. İlk olarak bunu yapacağım. Daha sonra kendimi yedim. Kendi içimden geçiyorum ama yine yanmadım. İkinci yapacağımız kod bloğu bu olacak. Evet, gayet güzel ilerliyor. O zaman oyuna eklememiz gereken iki tane bölüm kaldı. Neydi bunlar? Birincisi oyunumuzun bitmesi için kenarlara çarpmak ve kendi içimizden geçtiğimiz zaman yine oyunu bitirmek istiyoruz. O zaman hemen başlayalım. Kaybettiğimiz zaman, yani kenarlara çarptığımız zaman bize bir kaybettin sayfası gelsin. O zaman hemen bir kaybettin sayfası hazırlayalım. Geliyorum, boya kutusuna tıklıyorum. Siyah veya gri bir ekran gelsin. Ee, üzerinde de oyunu, o rengi gri oldu. Rengimi kırmızı yapayım. Şöyle bordoya yakın. Oyunu, oyunu kaybettin. Kaybettiniz de diyebilirsiniz. Evet, geliyorum şimdi. Şöyle. Şimdi e, bu bir kılık olduğu için buna da şöyle söyleyeceğim. Bu da bitti bölümü olsun. The end. <laughs> Bitti. Kılığımızın adı bitti olsun. Şimdi de burada şunu söyleyeceğim. Bayrağa tıkladığım zaman sen sıfıra sıfır noktasına, yani sayfamın tam ortasına gel dedim. Evet. Ve ne yapmasını isteyeceğim? Bayrağa tıklandığı zaman oyunun benim başlayacağı için onun gizlenmesini istedim. Ama gizlenirken de şöyle gizlensin. Bir hayalet etkisi vardı hatırlarsanız. Hayalet etkisini sıfır artır diyeceğim. Sıfır artır dersem keskinleşir gerçi. Hayalet etkisini yüzde yüz artır dersem ne oluyordu? Oyunum komple arkaya gizleniyordu. Gizlendi ve artık hayalet etkisi sıfır. yüzde yüz, yani ne oldu? Ekranımın sadece kendi görüntüsü kaldı. Peki ne zaman oyun bitti sayfasına geleceğim? Hemen yazalım şimdi bunu. Kafaya geliyorum ve diyorum ki kafa bak, eğer olaylardan sürekliyi aldım. Diyorum ki eğer sayfanın sonuna değersen, algılama bölümünden kenara değersen ne yapmasını isteyeceğim? Bir oyun bitti haberini göndermem gerekecek. Burada da hemen kontrol bölüm, olaylar bölümünden yine haber gönderme kısmını geliyorum. Yeni habere diyorum ki bitti haberi gelince.
Önce bir bitti haberini sal. Bitti haberini saldıktan sonra ne yapmasını isteyeceğim ben artık? Bitti haberi geldiğinde de oyunu bitirme kodunu yazmam gerekiyor. Geldim o zaman diyorum ki bitti haberi geldiği zaman kontrolden hepsini durdur lütfen. Peki başka ne zaman oyunumuz bitiyordu bizim? Yılanın kendine değdiği durumlarda. O zaman geliyorum ve diyorum ki eğer şuradaki iç kısmını değiştiriyorum. Algılama bölümünden rengi rengine değdi mi kısmını alıyorum. İlk boya kutusuna bir kere tıklıyorum ve dilin olduğu yere geliyorum. Kırmızıyı aldım. Kırmızı ilk önde dil olduğu için yeşil alana değdiği zaman, yani kendi tenine değdiği zaman hemen geldim bunu da seçtim. Oyunumun tekrardan durmasını istiyorum. Ee, oyun bitti haberi gelince de bitti sayfasının ön plana çıkmasını istediğim için sayfaya gelip diyorum ki eğer sana bitti haberi gelirse ne yapmasını isteyeceğim onun da? Artık hayalet etkisini artırması, azaltmasını isteyeceğim. Yani yüz artırıyorsa bu sefer eksi yüz kadar azaltmasını isteyeceğim. Geldim. Hayalet etkisini eksi yüz artır dersem ne olur? Şöyle bir kere tıklayayım. Gördüğünüz gibi sayfa geri gelmiş oldu. Eksi yüz artır dedim. Başka neler yapmasını istiyoruz mesela? Ben skor ve hız değişkenlerinin bayrağa basıldığı zaman gizlenmesi taraftarıyım. Sebebi de şu. Skor ve hız sürekli burada görünürse ve yemin buraya giderse bu sefer benim oyun oynamam zorlaşacak. O yüzden bayrağa bastığım zaman skorun ve hız değişkeninin gizlenmesini istiyorum. E, oyun bittiği zaman yine ne olabilir o zaman? Skor değişkenimiz bizim görünebilir. Ve en sonunda da zaten artık oyunumuzu durdurabiliriz. Şu şekilde e, bir kod yazabiliriz. Bakalım oynayalım. Bir değişiklik yapmamız gerekiyor mu? Kontrol edelim. Olaylardan şimdi bayrağa bastığım zaman şu iki tane değişkenimin gizlenmesini bekliyorum. Kendi içime, kendime değdiğim zaman yanmayı bekliyorum ve kenarlara değdiğim zaman yine yanmayı bekliyorum. O zaman başlattım. Evet, bir saniye sonra geldi yılan şey yemim. Biraz boyum uzadı. Dilerseniz siz buraya ses ekleyebilirsiniz. Şöyle. Şimdi birazdan kenara çarpacağım. Daha sonra kendi içimden geçmeye çalışacağım. Evet, oyunum durdu. Skorumun dört olduğunu gösterdi. Sadece bir şey görünmedi. Ne oldu? Oyun bitti. Sayfam gelmedi. Neden gelmemiş olabilir? Hemen oyun bitti sayfasına geliyorum. Şimdi demişim ki hayalet etkisini yüzde eksi yüz artır. Fakat görün dememişim. Gizlen dediğimiz her koda bizim mutlaka görün dememiz gerekiyor.
Şu şekilde. Şimdi geliyorum ve tekrardan başlatıyorum. Geldim. Evet, yemim tam bir saniye sonra görünüyor. Hepsinde farklı noktadan çıkıyor. Zaten köşeye <laughs> geldi. Ben orayı geçemeyeceğim için yanmış olurum. Aa, geçtim, hayret, şaşırttım kendimi. Bu sefer kendi içimden geçmeye çalışayım. Evet, gördüğünüz gibi oyunu kaybettin sayfası geldi. Tekrar isterseniz skoru şöyle buraya taşıyabilirsiniz tasarım sayfasında. Bastığımda tekrardan geri gidiyor. Ee, gördüğünüz gibi çok kolay bir yılan oyunu yaptık. Sizlere şunu tavsiye edebilirim burada. Ee, örnek veriyorum, beşinci bölümü geçtikten sonra yeniden şurada ta, e, taşlar ekleyin. Bir taş tasarlayın. Puanınız beşi geçtikten sonra oyunun farklı noktalarında taşlar çıksın ve o taşlara çarpmadan oyunu bitirmeye çalışın. Oyunumuz çok eğlenceli bir oyun ve aslında bakınca zor gibi görünebilir ama çok kolay bir kod yazdık. Sadece algoritmasını çıkardık, ne istediğimizi sıra sıra uyguladık ve oyunumuzu bitirmiş olduk. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum.